Herkese merhaba. Yılın en merak edilen filmlerinden Eternals'ı izlemeden önce göz atılması gerekenleri derlediğimiz videomuza hoş geldiniz. Gelinen noktada her yeni Marvel filmine dair belli bir merak unsuru oluyor. Fakat Eternals bu anlamda birçok farklı sebeple ayrı bir heyecanla beklenmekte. Son olarak yönettiği Nomadland ile en iyi yönetmen Oscar'ına uzanan Chloe Zhao'nun filmin yönetmen koltuğunda oturan isim olması, İzleyicinin Marvel sinematik evreninde uzun bir süre sonra ilk defa sayıca bu denli yeni karakterle tanışacak olması, tüm Marvel evreninin dayandığı yaratılış mitolojisinin bir uzantısı olan Eternal'ların başta Thanos'a karşı verilen savaş olmak üzere dünyayı zor durumda bırakan olaylara neden müdahale etmedikleri gibi popüler sorulara belli cevaplar verilecek olması gibi sebepler Eternals'ı yolu gözlenen yapımlar kategorisine koymaya yetiyor. Gelin filmin vizyonuna kısa bir süre kala Eternal'lara daha yakından göz atalım. Peki, ana soruyla başlayalım. Kimdir bu Eternal'lar? Buna cevap verebilmek için Marvel çizgi romanlarında geçen bir nevi yaratılış mitolojisinden kısaca bahsetmek gerekiyor. Marvel külliyatının başlangıcı ilk varlık First Firmament, yani ilk evren, ilk semaya dayanıyor. First Firmament'ı kendi bilinci olan ve o sıra yegane varlık olan ilk evren olarak tanımlayabiliriz. Milyarlarca yıl boyunca kendi varlığıyla yaşayan bu varlık, yalnızlığın da etkisiyle kudretini yeni varlıklara hayat verme amacıyla kullanıyor. Böylelikle aspirantları yaratan First Firmament onlardan kendisine biat etmelerini talep ediyor. Koyu renkli varlıklar olan aspirantlar yaratıcıları First Firmament'ın sözünden çıkmazken onun yarattığı ve Celestial adı verilen diğer varlıklar ise bir yerden sonra bu biat zincirini kırıp First Firmament'tan bağımsız olarak kendi yollarını çizmeleri ve evrenin de evrimleşip dallanarak farklı yaşam formlarını oluşturması gerektiğini düşünmeye başlıyor. Bu gerilim Marvel'ın bilinen ilk iç savaşına sebep oluyor ve Celestial'lar First Firmament ile aspirantlara karşı amansız bir mücadeleye girişiyor. Detaylarıyla tek başına ayrı bir video konusu olabilecek bu savaşın sonucunda Celestial'lar tarafından parçalara ayrılan First Firmament ile aspirantlardan sağ kalanları hayat ile ölümün en uzak noktası Far Shore'a çekilmek zorunda kalıyor. Bu savaşın belki de daha önemli sonucu ise First Firmament'tan ayrılan parçalarla farklı evrenler oluşuyor olması ve Marvel'ın ilk çoklu evrenlerine şahit oluyor olmamız. Bu çoklu evrenlerde farklı farklı gezegenleri ziyaret edip burada uygun gördükleri yaşam formları üzerinde deneyler yapan Celestial'lar dünyamıza da ilk olarak 1 milyon yıl önce gelerek benzer deneyleri o dönemin insanları üzerinde uyguluyorlar. Bunun sonucunda farklı güçlerle bezeli ve neredeyse ölümsüz olan Eternal'lar ile genetik olarak daha dengesiz, mutasyona uğramış bir ırk olan Deviantlar ortaya çıkıyor. Tabii ki her Marvel hikayesinde olduğu gibi Eternal'lar ile Deviantlar arasında da bitmek bilmez bir savaş başlıyor.
Yüzyıllar içerisinde insanlığı Deviantlara karşı koruyarak insanın medeniyete adım atmasında ön ayak olan Eternal'ların çok büyük bir kısmı bir süre sonra dünyayı terk ediyor. Ve biz de merakla beklediğimiz Eternals filminde Thena'dan Ikaris'e, Sersi'den Gilgamesh'a, Ajak'tan Sprite'a dünyada kalmış bir avuç Eternal'ların hikayesine ortak olacağız. Eternal'lar genel çerçevede insanüstü fiziksel kuvvet, uçabilmek, teleport, zihin kontrolü, illüzyon ve neredeyse ölümsüzlük gibi güçlere sahip olsa da kimi Eternal'lar bunlar arasından bazı güçlere özelleşmiş durumda. Mesela Sersi maddenin halini değiştirme ve manipülasyon konusunda uzmanken Thena bükebildiği kozmik enerjiyi bir silah olarak kullanabiliyor. Eternal'ların bir araya gelip bir nevi Voltron'u oluşturduğu özel bir form da mevcut. Yani Unimind. Eternal'lar belli bir tehlikeye karşı koymak ya da önemli konularda ortak bir karar alabilmek için bir araya gelip Unimind'i oluşturabiliyorlar. Fragmanda Eternal'ların bu formu oluşturma aşamasında olduklarını hissettiğimiz bir sahneyi de görüyoruz. Fragman demişken oradan devam edelim. Film genel olarak Eternal'ların çizgi romanlardaki izlerini takip edecekmiş gibi dursa da filmi izlediğimizde kavuşacağımız bir takım sorular da mevcut. İkinci fragmanda Ajak ile Ikaris konuşmasından Endgame sürecinde ortaya çıkan enerjinin bir felakete kapı araladığını çıkarıyoruz. Bunu önlemek için Ikaris, dünyada olan fakat birbiriyle uzun süredir teması olmayan Eternal'ları tekrar bir araya getirmeye çalışıyor. Ve o noktada bir Eternal olmasa da filmde önemli bir rolü olacak olan ve Kit Harington'ın hayat verdiği Black Knight'ın Sersi'ye sorduğu herkesin aklındaki soruya geliyoruz. Thanos evrenin yarısını yok ederken ya da tarih boyunca dünyanın başına türlü felaketler gelirken Eternal'lar neden müdahalede bulunmadı? Detaylarını ancak filmde alacağımız ama fragmanda ağzımıza bir parmak bal olarak çalınan cevap, Eternal'ların Deviantlar dahil olmadığı sürece hiçbir olaya müdahalede bulunmaması gerektiğine dair bir emir aldığı yönünde. Üstelik fragmanda bu emirin Celestial'lardan geldiğinin ima edildiğini düşünürsek, filmde bu konunun nasıl ele alınacağına dair heyecanlanmamak elde değil. Bu arada Thanos demişken bir ek düşelim. Marvel sinematik evreninin şu ana kadarki en temel tehditlerinden olan Thanos da Alars ve Suisan isimli iki Eternal'ın Deviant sendromu olarak adlandırılan bir mutasyonla doğan oğulları. Kısacası görüntüsü öyle olmasa bile Thanos da teknik olarak bir Eternal. Eternals sadece Marvel evreninin sinemada henüz çok fazla ışık tutulmamış bir bölümüne değinmeyecek. Üstelik Endgame sonrası yeni çoklu evren içerisinde birer aktör olacak yeni karakterlerle de tanıştırmış olacak. Filmin gerek anlatı gerek görsel anlamda önceki Marvel filmlerinden ayrı bir yerde durduğu da sürekli dillendirilen bir konu. Daha filmin çekim aşamasında oyunculardan yapımcılara kadar filme dahil olan birçok isim Chloe Zhao'nun süper kahraman filmlerinin olmazsa olmazı olarak düşünülen dijital görsel efektleri minimumda kullanmak istediğinden, birçok çekimde doğal ışık kullandığından, çok daha gerçekçi bir görsel dünya tasvirini ekrana yansıtacağından bahsetmişti. Geçtiğimiz günlerde Zhao'nun Eternals'a ilham olarak The Tree of Life, Interstellar, The Revenant, Blade Runner 2049, 2001 A Space Odyssey gibi filmleri sayması da bahsi geçen vizyonun ne seviyede olduğunu gösteriyor. Filmin yapılan premierinden çıkanlar da Eternals'ın gerçekten de şu ana kadarki en Marvel filmi olmayan Marvel filmi olduğu konusunda hemfikir. Bu da bizi çok heyecanlandırmakta. Sinema severler olarak bunu bizler de 5 Kasım'dan itibaren salonlarda deneyimleyeceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyoruz. En son çıkan fragmanlardan ve film dünyasından gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.